Arkadaşlar hoş geldiniz. Tam gaz devam ediyoruz. Materyal tasarımı videolarında beşinci videomuz, beşinci dersimiz materyal hazırlama ilkeleri. Arkadaşlar materyal tasarlamada tasarım öğeleri, tasarım ilkeleri dedik. Şimdi bir şey hazırlayacağız, bir materyal ortaya koyacağız. Bunu hazırlarken bazı ilkeleri dikkate alırız. Burası bundan önceki iki ders kadar önemli değil ama burayı da bilelim. Zararı olmaz bize. Ama bundan önceki üç ve dördüncü dersimiz çok daha önemli. Birinci dersimiz de çok çok önemli. Ama burayı da onları bildikten sonra burayı da inşallah öğrenmiş oluruz. Nedir bu tasarım ilkeleri? Arkadaşlar şöyle materyal hazırlama ilkeleri nelerdir? Göreceksiniz. Birincisi hedef davranış ilkesi. Bir materyal hazırlarken neye uygun olacak? Dersin hedef kazanımlarına, öğrenciyi hedefe ulaştıracak şekilde tasarlayacağız. Anladınız mı? Yer şekillerini öğretirken dağ, tepe, bayır neyse biz kabartma harita kullanmamız lazım. Anladınız, anladınız mı? Fiziki özellikler fiziki, beşeri özellikler beşeri harita ya da işte ne diyebiliriz? E, duyu organlarıyla beraber duyu organlarını göreceksek onlara ait modeller, maketler getireceğiz. Hedefe yönelik olacak materyalimiz. İkincisi öğrenci uygunluk. Öğrencinin gelişim özellikleri, ilgisi, ihtiyacı, zekası, yaşı, o bireysel farklılığı dikkate alacak. Bir hedef iki öğrenci burada da karşımıza çıkar. Materyal önce hedefe sonra öğrenci düzeyine uygun olacak. Üçüncüsü anlamlılık. Bir materyal ne kadar anlamlıysa öğrenme o kadar kolaylı olur. Tin, nit, zel buranın öğrenmesi zor. Ama iyi, çok, şey, yok bunlar daha anlamlı. Bazen biz çalışırken bazı kodlamalar, kısaltmalar yaparız. Değil mi? O kısaltmalar çok anlamlı olduğunda gerçekten akılda kalıcı olur. Ama anlamsız bir şey öğrenmekte zorlanırız. Bilinenden başlama. Materyalde arkadaşlar aşamalılık var ya, basitten karmaşığa, somuttan soyuta, bilinenden bilinmeyene biz bu aşamalılık ilkesini uyacağız. Öğrencinin bildiğinden başlayacağız. Elma mı diyeceğiz, elma mı yazacağız? Elmayı çocuk gördüğünde tanır. Elmayı göstereceğiz, sonra elmayı yazacağız. Bilinenden bilinmeyene. Çok örnek ilkesi, bir materyalde ne kadar örnek olursa o kadar iyi olur. Özellikle sınıf mevcudunun uygulama yapabileceği kadar örnek olmalı. Mesela ben bir tane materyal biliyorum. Şöyle öğrenciler materyal tasarladılar. Şurası nokta, burası virgül, işte soru işareti, ünlem, üç nokta böyle şeyler var, tamam mı? Burada da burada açıklamaları var. Nerede kullanıldığına dair açıklamaları var. Burada da noktan, virgülün, soru işaretin, ünlemin üç noktan var. Böyle mantar pano yapışkanlı. Burada bir cümle var.
Arkadaşlar cümlede boş bırakılan yere uygun olan üç tane yere bunu yapıştırıyorsun. E tamam, ben gittim yapıştırdım. İkisi doğru, biri yanlış. Düzelttin onu, bitti. E sildim bu noktalama işaretini. Sen gel arkadaşım. E sen benden ne görmüşsen aynısını yaparsın. Doğru mu? Doğru. İşte böyle bir materyal olmayacak. Şurası değişebilir olacak. Yani şöyle düşünün. Bir masa takvimi gibi. Sınıf kaç kişi? yirmi üç kişi. yirmi üç yirmi beş tane örneği var. Sen birinci öğrenci bunu çözdü. Değiştiriyorsun ikinci sayfayı. Yeni bir soru geliyor. Yeni bir cümle. Oradaki noktalama işareti. Değiştiriyoruz başka bir tane, başka bir tane. Materyalde ne kadar çok örnek olursa o kadar iyi olur. Seçicilik, algıda seçicilik, materyalde önemli unsurları çocuğun seçeceği, ortaya çıkaracağı şekilde e, belirgin hale getirmemiz lazım. Burada e, şöyle o vurgu yapacağımız şeyler seçiciliğin içerisine girer. Önemli kısımları ön plana çıkarmaktır. Çocuk neye ilgi duyuyor? Mesela Trabzon'da arkadaşlar mavi cins vardı arkadaşlar. Bunun yanına bu yaşanmış olay. Görseli de var. Burada kullanmadım. Bordo diye bir yer açtı vatandaş. Bordo mavi oldu. Yani mavi cins maviyle yazılıyor. Bordosunu da bordo ile yazdı. Bordo mavi oldu. Sonra tabii iflas etti adam. Ama bu da e, ne oldu? Seçicilik dediğimiz şey. Görelik ekrana baktığımızda sana göre bana göre olmayacak. Arkadaşlar materyalde herkes herkes aynı şeyi algılayacak. Yani bir şekil, bir görsel, bir fotoğraf, herkes aynı şeyi, aynı büyüklüğü, aynı oranı görmeli. Bana göre bu büyüklükte, sana göre bu, ona göre bu. Olmaz. Herkes aynı büyüklüğü algılayacak. Sana göre, bana göre olmayacak yani. Fonun anlamlılığı. Arkadaşlar ben diyorum ki şu an yanımda yok ama su şişesi olur. Ee, içeride var. Su şişesi olur. Su şişesi, ben materyal yani su işine girelim. Ee, en çok dikkat çeken sarı, en çok akılda kalan kırmızı. Sarı kırmızı yapalım su şişelerini. Olur mu? Hocam sarı kırmızı olsa Galatasaraylılar içer, Fenerliler içmez. Trabzonlar içmez. Ya o düşünülür mü bilmiyorum. Ama hiç kimse sarı kırmızı yapmıyor. Ya da sarı siyah da yapmıyor. Çünkü siyah olduğunu düşünsenize su kabının e, o reklamının. Olmaz. Fonun anlamlılığı dediğimiz şey materyalde anlatılmak istenen mesaja uygun o figüre anlam katacak fonlara yer verilir. Su şeffaftır, temizdir. Suyu sembolize eden renkler ne olacak? Açık mavi, mavi tonları olacak. O yüzden su firmaları o renkleri kullanıyor.
Buna dikkat. Savaşı anlatacaksınız çocuğa. Savaş. Savaşı anlatacağınız şeyde arka fon ne olmalı? Yemyeşil, harika, süper bir renk olmamalı. Siyah, kahverengi, kırmızı değil mi? Kötü savaşı andıracak, kan, savaş, onu andıracak renkler olmalı. Tamamlama. Bu ekrana baktığımızda ne gördük hocam? Hocam bir tane kare var. Daire onun üstünü kapatmış. Doğru mu? Yüzde yüz doğru. Bu tamamlama. Bildiğimiz, tanıdığımız, karmaşık olmayan şekilleri üzerini kapattığımızda tamamlıyoruz. Siz benim elimi şöyle yaptığınızda arkadaşlar şöyle yapalım. Siz ne yapıyorsunuz? Şuradaki üç tane elimi tamam, üç parmağımı tam, üç elimi. üç tane parmağı tamamlıyorsunuz. bir, iki, bunlar yarıda kesildi. Bunların burada altta olduğunu görüyorsunuz. Bu tamamlama, biliyorsunuz onu. Ama kapalılık diye de bir özellik var. Materyal çok net değilse, belirgin değilse, biraz fluysa, anlam yorum, yoruma açıksa bu defa materyalde ne vermek istediğimizi kapalı şekilde göstermeliyiz. Beyler bayanlar, bu ekranı nasıl tamamlarsınız? Ben valla daireleri iç içe tamamlarım. Ama burada bun, bunu yapmak istemiş vatandaş. Valla ben burayı üçgen şeklinde hiç tamamlamam. Kusura bakmayın da. Geçen dedim ki böyle yapan birisi bence var mıdır? Yoktur. Birisi yazmış yoruma, hocam ben öyle tamamladım. Yani vardır ama çok istisnadır. Sen öyle tamamladın. Ben büyük daha kareyi tamamladım. Başka biri ortayı, başka biri küçüğü. Anladınız mı? O yüzden ne diyeceğiz? Buraya fokuslanalım. Tamamlamada materyal basitse, bilindikse, yoruma açık değilse bunun tamamını çizmeye gerek yok. Bunu biz bildiğimiz için tamamlarız. Çizmeye gerek yok. Ama materyal kapalıysa, yoruma açıksa, belli belirsizse, farklı yorumlamalar, farklı anlamlar yükleyebiliyorsak ona biz bunu açık böyle tamamlama şeklinde bırakmayız, kapalı şekilde gösteririz. Yani bunu bu şekilde yapmayız da kapalı şekilde ne yapacaksak ortaya koyarız. Anladık mı? Tamamlamada bilindik bir şey var. Hiçbir yorum farkı yok. Bunu güzel tamamladık. Ama kapalılıkta sen başka, o başka, bu başka, farklı yorumlayacağımız için onu kapalı şekilde göstermeliyiz. <coughs> Arkadaşlar birleştiricilik şöyle birbirine benzer, birbirine yakın nesneleri bir arada görüyoruz. Şu e, yaya geçitlerinde bir aynen öyle bir durum vardır. Ya da eskiden böyle kupon alırdık, keserdik.
İşte ansiklopedi alırdık. Şurada şu noktalama işaretleri bura birbirini tamamlar. Sen burayı böyle keseceksin. Çek kopar yaprak testlerimiz var ya. İnşallah bizim de yaprak testlerimiz çıkıyor. Böyle burayı buradan keseceksin. Buradan koparacaksın diyoruz. Burada birbiriyle benzer yakın olan nesne olayları e, böyle bir arada birleşmiş gibi algılarız arkadaşlar. Değişmezlik burası neresi? Hocam birisi tahtada ders anlatıyor, biri dinliyor. Burası sınıf. Oysa sanki küçük birisi anlatıyor, böyle pos bıyıklı bir dede amca dinliyor. Bir saçmalık var ama değişmezlik şu. Bizim daha önce bildiğimiz, tanıdığımız, aşina olduğumuz durumları biz çoğu özelliklerini aynıymış gibi algılarız. Oradaki detaylara bakmayız. Bana diyor ki baba araba diyor bana, çocuğa araba çiziyorum. Bu. Ya bunun tekeri şöyle oldu, bu büyük oldu, bu küçük oldu, egzozu nerede, önü neresi, arkası neresi? Buna bakmayız. Çünkü otomobil, taksi deyince az çok belli yani. Buna da değişmezlik diyoruz materyalde. Derinlik, perspektif. Materyale baktığımızda yakın öğeler, yakındaki nesneler daha gerçek ölçülerinde, yani daha büyük, uzaktakiler daha küçük görünür. Yakındakiler daha gerçek renklerinde koyu, rengi neyse o, uzaktakiler daha soluk, daha böyle e, flu görünür. Yakındakiler daha büyük, uzaktakiler daha küçük. Yakınlar daha canlı renkte, uzaklar daha soluk olur. Mesela burada olduğu gibi. Gidiyor büyük, küçük, canlı, soluk gibi. Yenilik, materyal yeni ise dikkat çeker. Daha önceki yaşantımıza uygunsa, ya bu biz bunu görmüştük, şöyleydi, böyleydi. Geçmiş tecrübelerimizden izler taşıyorsa dikkat çeker. Yeni ise dikkat çeker, zıt durumlar dikkat çeker. O halde biz materyale olabildiğince yeni şeyler ekleyeceğiz ki materyal dikkat çekici olabilsin ve basitlik, materyalimiz olabildiğince basit olacak. Yazısı, çizisi, görseli ne varsa tablosu basit, sade, net olmalı. Bel, öyle belirsiz, karışık durumların, uzun ifadelerin olmaması lazım. Buna da basitlik diyoruz. Örnek iki tane sorumuz. Şu ana kadar buranın sorusu gelmemiştir. Geldiyse de hatırlamıyorum ama gelmemiştir. O yüzden hızlı bir şekilde geçmeye çalıştık. Öğretim materyali hazırlarken bazı ilkeler dikkate alınır. Örneğin çevreyle ilgili bir materyalde yeşil ve yeşilin renk, yeşil rengin tonları, savaşı anlatan materyalde siyah, kırmızı renkler ağırlıklıdır. Bu hangisidir arkadaşlar? Fonun anlamlılığıdır, değil mi? Arka fon olacak. Savaşta daha kötü, ona uygun fon. Yeşilde, doğada, baharda daha canlı renkler. Bu şekilde fonun anlamlılığı. Çevresindeki Doğal varlıklarla ilgili tarihi olayları, nesneleri ve eserleri tanır kazanımı doğrultusunda derste kullanmak üzere yakın çevresinde bulunan tarihi mekan, nesne ve eserlere ilişkin fotoğraflar, resimler, modeller hazırlamıştır ve dersi bu materyalden yararlanarak istemiştir. Bir öğretmen bunları yapmış. Buna göre öğretmen ders için materyal hazırlarken aşağıdakilerden hangisini yapar? Bir öğretmen kazanımı ne? Doğal varlıkların, tarihi mekanların, nesneleri, eserleri tanıyor. E bunun için ne yapıyor? Tarihi mekanlara, nesne, eserlere ilişkin fotoğraflar, resimler, modeller hazırlıyor. Öğretmen neyi dikkate aldı? Neye göre hareket etti beyler, bayanlar? Hedefe göre gitti değil mi? Önce hedeftir. Bir numara hedef. İki numara nedir arkadaşlar? Öğrencidir. Bir hedef, iki öğrenci unutmayın. Burada öğretmenimiz hedefe göre hareket etmiştir. Videoyu burada bitiriyorum. Dersi burada bitiriyorum. Arkadaşlar dediğim gibi tasarım öğeleri tasarım ilkelerine göre daha önemsiz olan bir konudur. Materyal hazırlama ilkelerinden bahsettik hızlı bir şekilde. Son üç dersimiz kaldı. Artık öğretim materyaline geçiyoruz. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.